Arkadaşlar merhabalar. Bugün 30 Nisan 2023 Pazar, ben Bahattin Çağdaş. Twitter'da önüme düştü. Geçen uyardığım birisi vardı, muhafazakar. İmam Hatipli birisi vardı. İşte belediyede falan çalışmış. E, işte şeyle ilgili, neyle, M. Kamal'ı öven bir şey göndermişti bana. Dedim herhalde ironi falan yapıyor ama bu sefer denk geldim. Bana göndermedi. Önüme yani geldi. Şey yapmış. Bunu retweet etmiş. Şöyle salakça bir şeyi retweet etmiş. Ben anlamadım bu nedir diye. Arkadaşlar bu bir filmden mi alınma? Nedir? Bakar mısınız? Bir beraber bakalım. Nedir bu iğrençlik? Bunlar vazgeçmeyecek galiba ya. Bunlar bu salaklıktan, bu salak kemalizmden vazgeçmeyecekler bunlara. Bakar mısınız abi yaptıklarına ya? Şu. Bir de kim yazdıysa bunu izlerken tüyleriniz diyor tiken tiken olacak. Çok duygulandım. Tiken. Ulan diken diye yazılır lan. He? Atan sana hani dil katliamı yapmıştı, lisan katliamı yapmıştı. O bile fayda etmemiş ki sen bunu paylaşıyorsun ve duygulanıyorsun ya. Alta yazmış yine. Ataput'u sevmek, anlamak için görmek gerekmez, sözlerini dinlemek, fikirlerini rehber edinmek yeter. Anlamadım yani, bunu niye paylaşıyorsunuz abi, bir salakça bir şey ya? Ya bir durmayacak mısınız abi? Bir dizi başlamış işte, onunla ilgili bir şey yapacaktım. Yetişemiyorum bu salaklıklara ya. Gerçekten yetişemiyorum bu salaklıklara ya. Şuraya bak.
Şu adam Atatürk'e ne kadar da benziyor.
Bak. Bir de şey koymuşlar ha. Diriliş Ertuğrul'da Osmanlı kıyafeti giyen şey var ya, savaşçılar. Bir de onu da eklemişler. Bak harmanlamışlar. Onu da araya yerleştirmişler. Şey yapmaya çalışıyorlar. Giydirmeye çalışıyorlar. Bak şu adam, şu adam ne kadar şeye benziyor.
O Atatürk zaten.
Ne?
O Atatürk zaten. Ulan utan be. Yaşından başından utan be. Saçlarının beyazlığından utan. Hayvan herif.
Ne? Hocam ciddi misiniz? Hocam.
Hocasıymış yani. Bunlar da öğrenciler. Artık ne yapıyorlar orada anlamadım. Nereden tak diye önüme düştü. Neyin nesi? Nasıl bir mantık var?
Biz de bakalım hocam. Hocam bakalım hocam. Hocam şaka yapmıyorsunuz değil mi?
Şuna bak, ciddi ciddi oynuyor herif ya.
26 Ağustos 1922'deyiz.
Ne?
26 Ağustos 1922'deymiş. O sahte savaştaymış.
Sahte Kurtuluş Savaşı'ndaymış bak.
Büyük taarruzda mıyız?
Büyük taarruzdaymış diyor bak. Zavallı.
Hem de Atatürk'le birlikte.
Ulan bir tane Yunanlı asker şeyi mezarı yok ya. Ayrıca değineceğim ondan. Anadolu'da bir tane Yunanlı asker mezarı yok. Bak Anzaklarım var, Avustralyalılarım var. Her sene <clears throat> her sene şeye geliyorlar. Atalarını, dedelerini anmaya geliyorlar. Hiç mi Yunanlı kalkıp da gelmiyor senin bu büyük taarruzda? Hiç mi büyük taarruzda ölen bir tane Yunanlı yok ya? Bir tane mezarını gösterin ya.
Aman yanlış cephede olmayalım hocam.
Aman yanlış cephede olmayalım.
Yok. Bizim cephenin gerilerinde olmalıyız.
Tabii geride ol. Önde vurulursun. Sahtekar. Şuraya bak. Yani şimdi birazdan bunun yanına bir İngiliz general gelecek. Bir de Fransız gelecek. Ve bu danışıklı dövüşü, bu savaşı şey yapacak. Hiç kimse ondan bahsetmiyor. Bu savaşı şey yapacak. Bu <laughs> kontrollü darbeyi <laughs> şey yapacak, idare edecekler. Şimdi bak göstereceğim, dur.
Bir rivayete göre bu anın fotoğrafı Atatürk'ün 23. Tümen Komutanı'na telefon etmesinden hemen önce çekilmiş.
Ha. Niye telefon ediyor?
Bu ana tanık olduğumuza inanamıyorum.
Lan sahtekarlığa tanık oldum be.
Hocam ne olur yakından görelim. Ne olur ne olur hocam lütfen.
Bir kere olsun yakından görelim lütfen.
Hocam lütfen lütfen.
Elbette ki Atatürk'ü
Onu yakından görmen gerekmez.
yakından görmek büyük bir onur. Ama onu sevmek, anlamak için görmek gerekmez.
Ama
Sözlerini dinlemek,
hangi sözlerini? Kendine ait olmayan sözlerini mi?
fikirlerini rehber edinmek yeter.
Hangi fikirlerini?
O zaman ey Türk gençliği, birinci vazifen
Heh. Birinci vazifen sıkıştığın zaman ülkeyi terk edip Amerika'ya iltica etmemek.
Türk istiklaline, Türk Cumhuriyeti'ne ilelebet
Böyle sahtekarlıklarla korumaya çalışmak, ayakta tutmaya çalışmak, böyle saçma sapan şeylerle, dizilerle, filmlerle.
muhafaza ve müdafaa etmektir.
Peki. Şimdi bir saniye. Madem öyle büyük taarruz. Arkadaşlar ayrı bir videoda daha ayrıntılı değineceğim ama şimdi bakın görüyorsunuz değil mi? M. Kamal bir yabancı asker, bir yabancı asker de yerde yatan, tamam mı? <laughs> Kontrollü darbeyi şey yapıyorlar. Yani bir yabancı general M. Kamal'ın yanında, tamam mı? Şimdi bunlardan birinin İngiliz General Charles Townshend olduğu söyleniyor, tamam mı? Hatta bu adamın kitabı falan var. Şimdi hemen Charles Townshend'e gidiyoruz. Sadece bir cümleye bakıyoruz. Diyor ki burada he visited Kemal Atatürk at Ankara in 1922 and 1923. 1922 ve 1923'te ziyaret etti diyor. Ziyaret etti diyor. Tamam mı arkadaşlar? Bu Charles, bir saniye çok oldu. Şu gördüğünüz Londra doğumlu Charles, General Charles Townshend. Tamam mı? Tekrardan bir saniye. Bir saniye pardon. Gördünüz mü ismine bakın. Charles Townshend. British Army Officer diyor. Britanya'nın işte askeri, asker officer'ı. Şimdi ordusunda officer. Bir saniye. Evet arkadaşlar, bir saniye dedik. 30 Nisan 2023 Pazar, ben Bahattin Çağdaş. Önüme düştü. Yani bu saçmalığa,
Şu adam.
bu minvalde bakın arkadaşlar. Bu saçmalığa, bu minvalde bakın. Bunlar vazgeçmeyecekler. Aynen Coca-Cola gibi sürekli kafamızı ütüleyerek bunu yaşatmaya çalışacaklar. Bu sahtekarlığı yaşatmaya çalışacaklar. Zaten vazgeçtikleri an, zaten 5816 kalktığı an zaten çoğalacaklarını biliyorlar. O yüzden işi gargaraya getiriyorlar. Bir yalanı, hele büyük bir yalanı ne kadar çok tekrarlarsan, Hitler'den almışlar bunu da tabii. Aynı Hitler'in şeyini devam ettiriyorlar. Hitler'in propaganda bakanı Goebbels ne kadar çok tekrarlarsa o kadar şey işte hayatlarını sürdürebiliyorlar. Evet. Bakın daha şeyi bitiremedik. Bir de 100 yıllık mucize demiş. O da benim 100 yıllık yalan lafıma şeyle galiba göndermede atıfta bulunmuşlar. Ona ayrıca geleceğim. Peki, kolay gelsin. Yani durmuyorlar, bitmiyorlar maalesef.